Ramazan ayında gazlı içeceklere son verelim. Onun için üç tane portakal, iki tane limon aldım. Bunları buzluğa bıraktım. Buzlukta belli bir süre kaldıktan sonra ben bunları şimdi böyle keseceğim. Dilimlere ayıracağım. Bu limon ve portakallarımızı kuşbaşı dilimi yapacağım küçük küçük. Evet, dilimlediğimiz limonları rondoya alıyorum. Şimdi aynı şekilde portakalları dilimliyorum. Hazırlamış olduğumuz limon ve portakalları rondoya aldım. Şimdi iki su bardağı toz şeker üzerine ilave ediyorum. Evet, şimdi rondodan geçirelim. İstediğimiz şekilde rondodan geçirmiş olduk. Şimdi buradaki karışımı bir tane tencereye döküyorum. Bu tencerenin içerisine iki buçuk litreden biraz fazla su dökeceğim. Limon, portakal ve şekerden oluşan harika bir şerbet oldu. Limonata oldu. Portakal suyu oldu. Ramazan içeceği oldu. Artık siz iftar saatlerinde istediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. El yapımı, tertemiz. İçinde başka hiçbir katkı maddesi yok. Şimdi ben bu karışımı süzgeçten geçireceğim. Evet, bu kadar karıştırmamız yeterlidir. Şimdi bir tane süzgeç yardımıyla büyük parçaların, büyük posaların önce bir ayrımını yapalım. Sürahimizin üzerine bir tane tülbent aldım. Tülbentin kaymaması için de bir paket lastiği kullandım. Şimdi buradan yine yavaş yavaş şu şekilde süzeceğim. iki limon, üç portakaldan elde ettiğimiz limonatamız, portakal suyumuz, iftar şerbetimiz, hangi isimle isimlendirsek hiç fark etmez. İşte buradan böyle bir tane bir bardak doldurayım. Kendi evinizde, kendi sağlığınız, çocuklarınızın sağlığı için çok rahat bir şekilde yapabilir, tüketebilirsiniz. İçenlere afiyet olsun.